Evet, şimdi Media Mod'un mikrofonuna geçtik. Biraz ses değişikliği olabilir. Çünkü buradan sonrasını GoPro elime alıp çekeceğim. Şu an kaskta ama size içerik olsun beyler. Caner'in marifetlerini çekeyim size. Şifresi ne lan bunun? Ata ağızlı. Yüzde bir şarjım kalmış lan. Alo.
bin dört yüz elli üç kare.
Ne?
bin dört yüz elli üç kare.
Bu ne amına? İstanbul'u mu fethediyorsunuz lan?
Hadi lan.
Hadi. <laughs> Adamların şifreye bak ama.
Yapamazsın. Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? He?
Hadi lan.
Selamlar Seko ailesi, bugün günlerden cumartesi.
Çekiyor mu ama?
Evet. Çekmeyeyim mi?
Çek.
Oh, ne yapayım ben?
Ne yapayım kardeşim dedim ki kardeşim dedim kahvaltıya gelsin. Hafta sonu dedim kahvaltısı hazırlıyor.
Allah razı olsun.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın ha.
İyi ki
Yok artık.
Niye lan?
Gitti lan.
Oğlum bir aydır gitmiyorum.
Şuradan, şuradan bir ekmek çıkarsa belki o zaman abi.
Ha?
Şuradan bir ekmek çıkarsa bir.
Nasıl yani?
Ne bileyim YouTube'dan bir ekmek çıkar belki.
Ha.
İyi ki
Oğlum dün çıktın ya.
Evet beyler, Caner kardeşime geldim ben. Caner bize pazar kahvaltısı, serpme kahvaltı hazırlıyormuş bize.
Hafta sonu özel kahvaltımız. <laughs> Klasik her hafta. Oğlum bu soyulmuyor lan. Bunda yok mu?
Kanka suya suya koymuyor mu onu?
Kanka koydum da yok mu acaba bunda?
Bu nasıl sucuk oğlum öyle?
Kanka orijinal aslanın sucuğu. <laughs>
Dananın bence şeyi kanka direkt. Direkt sucuğu abi.
Eşek sucuğu.
<laughs>
Oğlum bu nasıl soyuluyor lan?
Böyle. Ha lan be.
Şarkı da iyi ha.
Deli Mine'de gördüm bunu da.
Evet. <laughs>
YouTube'un katkıları.
Oğlum YouTuber adam YouTuber'dan görür.
Ananı.
Ha gayret bugün çözeceksin de yiyeceğiz herhalde.
Şimdi kardeşim sana bir sucuklu yumurta yapacak. İnşallah.
Bu ayrılık sonrası mı? <laughs> Ya oğlum.
Aynen aynen. Aynen.
Evet beyler. Caner yumurtayı kırdı. Sucuğu da kesti arkadaş.
Kardeşim bunlar pratik zeka bak. Gördün mü hemen? Bak burada sabunladım.
Ee,
Hemen yıkadım. Bunlar hep işte tek yaşamanın bilgileri.
bunu çok düşündün mü peki <laughs> yaparken?
Hiç düşünmedim.
İyi yormamışsın beynini, efor sarf etmedim. Çayımız da demlendi.
Güzel çekiyormuş lan ama.
Oğlum dört K Full H D lan.
Oğlum kaşıklarımız bile var lan. Hayırdır?
Adam her şeyi özenle düzenle yapmış ya. Evlenilecek adam beyler. Caner'i bulun. Kahvaltımızı da balkonda yapacağız.
Hayatımın oldun. Oğlum sen şarkıdan telif yemeyelim lan.
Bir şey olmaz ya.
He?
Yedik bile kanka.
<laughs>
<laughs> Oralara bir şey yaparım ben. Sen ödersin aga telif yersin.
Sucuklar biraz az oldu lan. Biraz daha mı atsayım?
Yok be yeter kanka ya.
Böyle yayacağım şimdi bunu. Yumurtayı dökeceğim üstüne.
Evet. Kaç yıldır sucuklu yumurta yapıyorsun?
Yaklaşık bir otuz beş yıldır falan.
Ne kadar komik.
Bak dedim bunu dedim.
<laughs> Kayıtlardasın Caner'cim.
<laughs> Tamam.
Oraya <laughs> çok da sallama kardeşim.
Şu an salladım. Delil bunlar. Yarın bir gün mahkemede.
Caner kardeşim döktürdü be. Sucuklu yumurta yaptı bize. Elleriyle ayaklarıyla.
Bu işin duayeni benim. Bu akşam Konya'yı yenme şerefine bu <laughs> kahvaltı.
İki oran var beyler, basın. <laughs> Bin lira bas, iki bin lira al. Neyse biz yiyelim kanka.
Oğlum harbi ya. Şunu.
Ondan sonra görüşürüz. Hadi see you. Evet.
Senenin planlarını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdiden elli bin lira para istediler bizden.
Evet. Ay, ayrı eve çıkacaktık. Yeni eve. Tamam.
elli bin bölü üç on altı bin lira.
En
on altı bin bölü iki sekiz bin lira. sekiz bin lira da kira var, on altı bin lira. O yüzden kanala abone olun. Like atın.
like atıp
Yakın zamanda <laughs> yakın zamanda butik açacağız.
bizi ünlü edin ki biz de size güzel içerikler çekelim beyler.
Motoru değiştireceğiz. Para lazım.
Motoru değiştireceğiz. Daha evi döşeyeceğiz Madame Coco'dan.
Modem Coco değil, İngiliz Home lazım.
<laughs> English Home'dan falan. Bakalım işte.
İngiliz Home lazım bize.
Güzel şeyler olacak ama ya. Yaz da geliyor. Tatile de gideceğiz. <laughs>
Ananı bir de o var.
Daha tatile gideceğiz.
yüz bin lira villa parası.
Daha villa tutacağız.
Ama ne eseceğiz.
Oğlum <laughs> yaşama sevincimiz boşa biliyor musun? Hayat para üzerine kuruldu. Anlatırken zaten iki yüz bin liralık olduk amına.
<laughs> O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın beyler.
Oğlum ya.
Her şey sizin için. Hiç kendimiz için çalışmıyoruz.
PlayStation satalım yirmi bin lira.
<laughs> Direkt hemen on <laughs> orana bas kardeşim.
Tablet var on bin lira. otuz bin liramız cepte hazır. Abi,
Ama düşünsene öyle yirmi otuz oran vuruyor kanka. yüz iki yüz milyar. Onu bütün gün boyunca harcayacağım böyle.
hayal var ya. <laughs> Villayı bırak iki haftalığına kapatacağım.
<laughs> Direkt yıllık izin abi.
Oy ya.
Ne yeriz ama ha.
Hayat acımasız abi.
Yerken de yerken de video çekeceğiz.
Hayat bize, hayat bize erken vurdu kanka.
Doğru dedin. Kiralı.
Erken vurdu bize.
Neyse birazdan kafeye gideceğiz.
Olsun.
Kahve içeceğiz. Soğuk.
Hayatımızı seneye yaşayacağız biz.
<laughs> İnşallah.
Seneye bu zamanlar güzel zamanlar. Böyle de zormuş biliyor musun kameraya karşı konuşmak?
<laughs> Oğlum YouTuber'lar boşuna mı zahmet çek?
Oğlum.
Ama alıştın mı kanka bir şey olmuyor. Ben alışıyorum yavaş yavaş.
Yok kanka ben de alışmaya başladım yavaş.
<laughs> Alışacağım. Evet beyler biz gidiyoruz kafeye. Caner evden çıkarsa inşallah. Bekliyoruz. Arkadaş hala hazırlanamadı.
Tablet alıyorum akşam maçı izleriz.
Kanka ben Galatasaray maçını izlerim.
Tamam oğlum ben de Fener'in maçını açarım yandan işte.
Fener'in maçını izleyemem. Evet beyler bu akşam Galatasaray yenerse eğer Fener şampiyon olamıyor.
Tabii siz bunu bir hafta sonra göreceksiniz.
Ama Galatasaray kaybederse Fener şampiyon oluyor beyler. Yapacak bir şey yok. Bakalım akşam ne olacak?
<laughs> Bu akşam tabuların kırıldığı gün.
Türkiye ikiye bölündü. Neyse kafeden ben videoyu açarım. Motora binerken de üç beş bir şeyler çekeriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
<laughs> Böyle oldu mu güzel oluyor mu bari?
Nasıl ya?
Böyle çekince. E kendime böyle çeviremem ki oğlum.
Kendine nasıl çevireceksin aga?
Kendime böyle ters çevireceğim o zaman.
Kendine çevireceğiz ama kapat videoyu. Arka kamera. <laughs> Sana iPhone on beş veriyoruz.
Eee oldu. <laughs> Kardeşim kameramanın parasını veriyor musunuz?
Vereceğim.
Bu ay primlerle beraber yirmi beş otuz K maaş bekliyoruz.
Bugünkü satışlardan, bu ayki satışlardan.
Bakayım. Açı da güzel ha.
Ne ısmarlayacağım? Ne kahvesi yapacağım bize?
Cool Lime Mango.
Yok. Ulan sen.
İnternet kablomu da siktiler gördün.
Oğlum gösterme lan. <laughs> Eve hırsız girerse karışma.
Oğlum daha o kadar takipçimiz yok. Ananı sikeyim anahtarı bıraktım içeride.
Harbi. E nasıl gireceğiz?
Ayça'da var ya. Akşama kadar gelmeyeceğiz zaten ama.
Yine Ayça'ya kaldım. Tamam.
Ha böyle lan.
Tamam kardeşim tamam.
Kendim böyle bir görünüyor de tuhaf oldum ha.
Oğlum böyle daha güzel. Tam böyle YouTuber'ız oğlum.
Oğlum insan elinde de bir şey olmasa öyle tuhaf ha yürürken amına.
Sen bir de ananı sikeyim atıyor.
Kanka çok yakın çekiyor lan ama.
Kanka bir X'de çekiyor şu.
Bakayım. Aa güzelmiş ha. Bak kanka işte seneye tam buradan bir manzaramız olacak, tamam mı?
Cahil mi?
Böyle oradan biralarımızı içeceğiz.
Evet beyler GoPro'ya geçtik. Caner video çekiyor artık yeni kameranımız. Caner. <laughs> Bilmeyeceğim.
Kanka
Binmeyeceksin ha?
Kanka dönmeden nasıl biniyor?
Gör şunu çek. Yakın çekim al. Çok iyi değil mi?
Zoom at, zoom at. Amına. Hadi biniyoruz. Oğlum çantayı bana vermen lazım ama. Yılan be. Çantayı ver abi, nasıl biniyor? Millet diyecek amına koyayım, çoluk çocukla aynı ortamdayız.
<laughs> Desin amına koyayım. Düşme de amına koyayım.
Yok lan ne düşeceğim. Lan çocuğa mı yapıyorsun?
Evet beyler, şimdi kafeye doğru yol alıyoruz. Caner Kartı. Oğlum manzara çok iyi ama ha siz.
Kanka diyorum ya bak. Tamam.
Düşme ha, gidiyor.
Annemle beraber. Çocuğu da kayda aldık. Telif atmaz değil mi?
Atsın lan. Para bitmiyor amına koyayım. Abla bu yol biter mi be yürüyerek? Çok da uzak değil lan, burası da yakın servis.
Kanka ya çok uzak değil ama.
Oğlum ben zaten bu kadar yol yürüyorum sabah giderken.
Bir de diyorum mesela, o yüzden buradan da tutabiliriz ama
Burası da olur lan, o kadar uzak değilmiş.
bir artı bir lazım kanka. Bunlar bir artı bir, iki artı bir lazım.
Burada yok mu iki artı bir?
bir artı bir ya. Ben araba döndü.
Evet, yine mekana gelmiş bulunmaktayız. Sakarya Kampüs Erdem Kafe Genel Müdürlüğü.
Güzel kız yok ya.
Ne yok?
Güzel kız yok. Saçlarımı da yapmıştım o yüzden.
Bu <laughs> yapmış abi.
Kanka kaskımız yok. Ekipmana ihtiyacımız var. Abone lazım. Butik mağazası lazım.
Beyler kafeye geldik ama
Sıfır
Caner boş boş takılıyor. Yine kafedeyiz mekanda. Haftanın videosunu yapıyorum ben de.
Birazdan işe gideceğim.
Caner birazdan işe başlayacak.
Kafama GoPro'yu takayım sana.
Vereyim GoPro'yu.
<laughs> Kafama GoPro'yu takayım, tamam mı? Pardon, video çekiyoruz ama kolu çıkartır mısınız? <laughs> Numaramı almaya falan çalışın.